Bir arkadaş bana şeyi sormuştu. Hocam Babür, Babür, hiç Babür'den bahsetmiyorsunuz diye. Gerçekten Babür'den de hiç bahsetmiyorum. Babür Şah'tan. Babür Şah arkadaşlar müthiştir ya. Bak fazla bilinmez. Bizim tarihçiler de fazla değinmezler Babür Şah'a. Özellikle onun e, buradan şuraya Babür'ü yazalım bak. Harold Lamb, bak tam da ben de bunu önerecektim. Harold Lamb gerçekten çok güzel yazmıştır Babür Şah hakkında. Tabii şey de çok güzel Babür'den bahsediyor. Ee, Jean-Paul Roux, Türklerin tarihinde arkadaşlar, Türklerin tarihinde Babür Şah'tan bahseder. Babür Şah gerçekten benim çok saygı duyduğum müthiş imparatorlardan, Türk hükümdarlarından biridir. Bu ama tabii Jean-Paul Roux, Harold Lamb da aynı şekilde. Jean-Paul Roux haricinde genellikle Batı tarihçilerin çoğunluğu buna Moğol der. Moğol hükümdarı falan falan der. Burada çok büyük çarpıtmalar yapıyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim Babür Şah hakkında. Babür açıkça bir Türk hükümdarıdır. Kendisi de tamam mı? Türkçe konuştuğunu söylemiştir. Mustafa Bulut buradayım hocam demiş. Ha siz mi söylemiştiniz Mustafa Bey? Ha. Babür Türk mü Moğol mu? Şimdi Babür hani çoğu bizim tarihçi de arada bir tarihçiler de Moğol falan diyor. Babür arkadaşlar çok orijinal bir hükümdar. Bak onu söyleyeyim size, çok orijinal. Yani filminin yapılması gereken bir hükümdar. Hayatının her dönemi, lan her dönemini işle Oscar'lık film yaparsın. Gerçekten Oscar'lık film yaparsın. Adam çok orijinal bir adam. Adamı çok seviyorum gerçekten. Dediğim gibi Jean-Paul Roux'un e, Türklerin Tarihi kitabında e, onun hakkında yazdığı satırlar benim çok hoşuma gitmiştir. Bu arada on üyelik hediye etmişsiniz. Çok teşekkür ederim Arzu Hanım. E, Babür Şah biliyorsunuz e, köken olarak baba tarafından tabii Timur, Timurlara dayanıyor. E, bu Miran Şah var. Timur'un torunlarından Miran Şah var. E, onun torunlarından gelen bu Ömer Şeyh Mirza. Ömer Şeyh Mirza'nın oğlu. Ana tarafından da Cengizlere dayanıyor arkadaşlar. E, Babür Şah. Yani ana tarafından Moğolluk var. Baba tarafından Moğolluk yok. Baba tarafı Timur. Timur arkadaşlar ben bir kere yayın yapmıştım. Timur'un kökeni açıkça genetik analizlerinden de anladığımız kadarıyla özbeöz Karluk Türk'ü Timur. Özbeöz Karluk Türk'ü. Eğer Moğol olsaydı bir şekilde kendini zaten Cengiz Han'a falan onun soyuna veya Cüci'ye Muci'ye yamardı. E, dolayısıyla niye yamamış bana yamamamış bana göre Timur? Çünkü Karluk Türk'ü. Dediğim gibi e, ana tarafından Moğolluk var. Bu Çağatay Han'ı Yunus Han'ın kızı var. E, Kutluk Nigar Hanım. E, onun soyundan geliyor. Kutluk Nigar Hanım'ın soyundan geliyor. Fergana'da doğuyor arkadaşlar Babür Şah. E, bin dört yüz seksen üç civarında. Bak şunu belirteyim. Buna Moğol diyenler çok büyük yanlış yapıyor. Çok büyük çarpıtma yapıyor. Çünkü Babürnamesine bakarsanız arkadaşlar, tamam mı? Babür Divanı'na da bakarsanız Babür Şah'ın. Orada adam kendisi yazmış. Ben diyor Türklüğümü savunurum diyor. Türk gibi savaşırım diyor. Bir de şöyle bir şey var. Tamam mı?
Moğolluğa da kızıyor. Babür Şah da Moğolluğu eleştiriyor arkadaşlar. Moğolluk diyor yağmalıktır diyor. Bu Moğollar diyor. Çünkü şeyden de nefret etmiş biliyorsunuz bu e, Şeybanilerle Özbeklerden biliyorsunuz. Hani Şeybani de kendisini biliyorsunuz Cengiz Han'a dayandırır. Ee, Özbeklilerle çok savaşmıştır. Hayatı zaten hayatının ilk dönemleri, gençliği, çocukluğu filan hep Özbek Şeybani ile savaşmakla geçmiştir ya. Dolayısıyla burada Semerkant'ı çok sever. Semerkant'a aşıktır aslında. Semerkant e, o dönemin çok büyük bir şehridir. Biliyorsunuz Orta Çağ'ın. Yani buradaki e, Portekizlilerin burada işte değişik yolları bulma, bulmalarından önce o dönemlere kadar en azından Semerkant çok gelişmişti. İpek yolunun tam batısındaydı. Yani yaklaşık iki yüz elli bin nüfusuyla dünyanın en büyük şehirlerinden bir tanesiydi. Zaten Timur Rönesansı'nın merkezi bölgelerinden bir tanesi Semerkant. Yani oradaki yapılarıyla, kervansaraylarıyla, külliyeleriyle filan e, Timur Rönesansı'nın tam böyle bir merkezidir arkadaşlar Semerkant. E, Babür Şah da buraya aşık ama maalesef arkadaşlar biliyorsunuz Özbekler Şeybani Han e, Babür Şah'ın elinden alır. Babür Şah çok uğraşmıştır. Bir ara tekrar filan alır. bin beş yüzlerin yani başlarında filan ama sonrasında tekrar kaybeder Semerkant'ı maalesef. Ondan sonra çok üzülür tabii Semerkant'ı kaybettiğinden dolayısıyla çok üzülür. Ondan sonra Pamir Dağları'na filan çekiliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Pamir Dağları'nda Pamir Dağları'nda yaşadığı dönem bile, gençliğinde yaşadığı dönem bile gerçekten filmlere konu olacak bir şey. Orada Pamir Dağları'nda bir tane Türk kökenli, işte yaşlı bir adamın yanında kalıyor orada. Bir kadınla bir adamın yanında kalıyor. Ee, ondan sonra böyle işte Timur'un hikayelerini filan dinliyor. Nasıl Hindistan'a sefer yaptığını filan dinliyor o adamdan. Çünkü o Timur'la beraber Hindistan'a sefere çıkmış yaşlı bir adam bu. Aksakallı bir adam. Ondan öğreniyor. Ondan sonra işte şey yapıyor. Ya diyor bu Hindistan'da büyük zenginlikler varmış. Madem ben burada işte bu Semerkant'ı, Buhara'yı, Herat'ı filan kaybettim. Ben de en azından diyor burada diyor ne yapayım edeyim diyor. Bu süreçte bu Pamir Dağları'nda böyle gizli gizli yaşarken böyle güçlü bir şekilde buradan ne kadar Türk toplarsam toplayayım. Ondan sonra güneye sefere çıkarım. İşte orada o Pamir Dağları'nda Horasan'dan ne kadar böyle bir şey süvari müvari Türk kökenli, Karluk kökenli, Çağatay kökenli falan bulursa topluyor arkadaşlar. Yaklaşık bir on bin kişi falan ee, şey yapıyor. Ordu topluyor. Ondan sonra zaten bin beş yüz dörtte falan sefere çıkıyor Babür Şah. Bu seferi de sonradan zaten efsanevi. Bu seferler de efsanevi bu arada. Türkçü Kayı sen şey demişsin Babür Şah'a, alemci falan demişsin. Babür Şah'ın hayatı boyunca, ya hayatı çok değişiktir arkadaşlar. Babür Şah bir Şii olur, bir Sünni olur hayatının bazı yerlerinde.
Yani mesela bir kızılbaşlık takar hayatının bir döneminde. Bir kızılbaşlık takar. Sonra tekrar Sünniliğe geçer. Çok içer, çok alem yapar. Ama çok savaşçıdır arkadaşlar. Dediğim gibi Jean-Paul Roux'un Türklerin tarihini okursanız çok güzel yazmıştır. Çok bir de çok sevi Babür Şah'ın sevdiğim bir özelliği de çok güçlü kuvvetli olması. Çok kaslı güçlü bir adammış. Buradaki resimde hiç kaslı göstermemişler ama çok kaslı güçlü bir adammış. Çok savaşçıymış. Müthiş e, at üzerine binermiş. Çok iyi avcıymış. Çok iyi savaşırmış. İşte savaşçıların hep en önünde gidermiş. Ondan sonra ya tam bir kahraman la, tam bir film yapılacak bir adam yani. Türk, gerçekten Türk. Dediğim gibi buna Moğol diyenler kesinlikle çarpıtıyorlar. Adam Moğolca konuşmayı reddediyor. Adam Çağataylığıyla gurur duyuyor. Çağatay Türkçesiyle gurur duyuyor. Zaten Türkçe yazıyor. Ee, Farsçayı da iyi biliyor gerçi tabii ki. Ama mesela Babürlüler, bunun oğulları filan, tamam mı? Yani Cihan, Cihan dönemine kadar filan bunlar şeyi de bilmiyorlar. Sanskritçeyi de bilmiyorlar arkadaşlar. Hint dilini de bilmiyorlar. Tamamıyla çarpıtma yapıyorlar. Bu arada yine görüntüm mü gitti lan? E, minyatürlerde Hintlilere hiç benzemiyorlar. Benzemiyorlar. Ya Şah Cihan'a kadar, Şah Cihan'a kadar Hintlilere hiç benzemiyorlar. Şah Cihan'ı döneminde çünkü birazcık Hintlerle falan bir evlenme olduğu için e, ondan sonra biraz esmerleşmişler. Belli biraz Hint genetiği işin içine girmeye başlamış Şah Cihan'la beraber. Çünkü onun e, burada bak göstereyim. Ya aslında yine benzemiyor da yine hafif bir çekiklik kalmış da yani biraz artık andırmaya başlamış <laughs> Şah Cihan dönemine gelindiğinde. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar Şah Cihan e, bin altı yüz yirmi yedilerde filan yani şeye hükümdar oluyor. bin altı yüz altmışlara kadardı sanırsam hükmediyor. Ünlü eşi için biliyorsunuz Tac Mahal'ı yaptıran. Ee, ondan öncekilerde yani bu şeylerde filan bu Ekber Şah, Hümayun'a filan falan bakarsanız bunlar gayet beyaz tenli adamlar. Yani gayet yine çekikliklerini filan korumuşlar. Ee, tipleri yine aynı kalıyor. Bir de evlenmiyorlar zaten bunlar. Şeye kadar sanırsam e, Cihangir'e kadar. Cihangir sanırsam evleniyordu. E, karılarından bir tanesi şeydi. Hint kökenliydi. Ondan sonra işte muhtemelen şey. Evrengizip, Evrengizip de şey. Evrengizip'in de tipi yine beyaz görünüyor galiba. Evrengizip. Bu Evrengizip de çok dinci bir herif. Çok şeriatçı. Ee, bu Evrengizip, aa bu. Bu da yani beyaz tenli resmetmişler bunu da. Evrengizip'i de. Bu Evrengizip bayağı dincilik yapıyor arkadaşlar. Ama şey bu Ekber Şah. Ekber Şah bizim tarihçiler sevmez. Bu Ekber Şah. Şu görmüş olduğunuz herif. Bu Ekber Şah.
Bu ilahi din. <laughs> Kendi dinini oluşturuyor. O yüzden bizim Sünni tarihçiler bunu sevmiyorlar. Bu Ekber Şah'ı sevmiyorlar. Aslında bence çok çok müthiş bir adamdır bu Ekber Şah arkadaşlar. Benim çok hoşuma gider. Tam bu şeyin son dönemleri. Kanuni Sultan Süleyman. Bizim Osmanlı ile araları iyi. Osmanlı ile araları iyi. Sonraki Selim dönemi. Zaten Sarı Selim döneminde yaşıyor bu e, Babür İmparatoru Ekber Şah. Arkadaşlar bu şey çok büyük bir imparatorluğa sahip olduğu için, Hindistan gibi bir coğrafyaya sahip olduğu için Hintler çoğunlukta. İşte şeyler var burada, Sihler var. Değişik değişik Hinduizmin bir sürü bir sürü mezhebi var. Bir sürü insan var. Bunun döneminde artık devlette Hintliler de etki etmeye başladığı için, bunların da etkisi olduğu için bir Müslüman olmasına rağmen, Sünni bir Müslüman olmasına rağmen kendi saraylarında, kendi külliyelerinde filan bütün böyle Hristiyanları toplamış, Müslümanları toplamış, Sünnisini, Şiisini toplamış, Sihleri toplamış, işte Hinduistleri toplamış, hepsini böyle konuşturmuş. Aslında bu adam okuma yazma da bilmiyor. Okuma yazma da bilmiyor. Çünkü bu adamda bir hastalık var. Bu hani okuyamama hastalığı var. Okuyamama hastalığı olmasına rağmen bir sürü bilim alimlerini topluyor. Onların e, okuyuculardan bütün kitapları dinliyor. Bu Mevlana'nın bütün eserlerini falan da okumuş bu Mesnevisi dair. Bayağı bir bilgilenmiş yani okuyuculardan dinleyerek dinleyerek bayağı bir bilinçlenmiş. Sonuçta dinler hakkında düşünmüş. Bayağı bir felsefe yapmış. Sonunda demiş ki bütün dinlerin temelinde işte şey vardır. Ee, bir nevi böyle hepsi temel yaratıcıya ulaşmaya çalışıyor. Dolayısıyla böyle bütün o bölgedeki dinleri bir araya getirip böyle bir ilahi din yaratmaya çalışmış kendisi. Ondan sonra tabii e, Müslümanlar çok kızmışlar. E, özellikle Sünniler tabii nefret etmişler. E, bundan böyle nasıl bir araya getirirsin, dinsizlik yaparsın filan falan diye. Kötü bahsediyorlar bundan bizim tarihçiler. Aslında kötü bir insan değil, gayet iyi bir insan. Doğru yolu bulmaya çalışan, e, evrenin nasıl işlediğini anlamaya çalışan güzel bir adam bana göre. Benim hoşuma gidiyor. Çünkü zihni bayağı bir açık bir adam. Yani okuyamamasına rağmen dediğim gibi. E, Pakistan'dan dolayı Hint sevmez bizi demiş. E, hmm, Hindistan'da Türk düşmanlığı var mı demiş. Ya her yerde Türk düşmanlığı var Mustafa Bulut Bey. <laughs> Her yerde var. Gerçekten öyle. Her yerde. Bizi, bizi kim sever? Bizi bizden başkası sevmez. Ee, Babür Şah dediğim gibi arkadaşlar çok çok Babür Şah'a geri döndüm. Böyle karışık karışık anlatıyorum ama benim çok sevdiğim bir hükümdar, Türk hükümdarıdır gerçekten. Çok efsanevi savaşlar yapmış. O bin beş yüz yirmi altı Panipat'ta savaşı var. Orada bu şeyle e, neydi?
Bu İbrahim Ludi, oranın başında olan var ya Delhi, Delhi Sultanı. Bu Delhi Sultanı'nın yüz bin kişilik ordusuna karşı on bin kişilik ordusuyla savaşıyor. Ee, kendi tabi anlattığına göre Babür namesinde anlattığına göre bin tane de fili varmış bu İbrahim Ludi'nin. Bin tane filine karşı savaşıyor. Bence abartı tabi. Muhtemelen bayağı bir fil vardır da o kadar değildir tabi. Ya yüz bin kişilik ordusu da yoktur da elli bin altmış bin kişi vardır muhtemelen. O Panipatta Savaşı'nda böyle bir çöllük Panipatta'da karşılaşıyorlar. Müthiş taktikler yaparak ondan sonra bir de bu Panipatta Savaşı'nda şey var. Bu Babür Şah'ın yanında e, Mustafa Rumi adlı bir e, Osmanlı subayı var. Topçu Birliği'nin başında Osmanlı subayı gitmiş burada. E, şeye destek vermiş. Babür Şah'a destek vermiş. O yüzden bu top atışlarından filler çok korkmuş. O yüzden bu İbrahim Ludi'nin ordusunda kargaşalık çıkıyor. Bunu da çok iyi değerlendiriyor. Babür Şah işte süvarilerle birlikte arkadan sarıyor filan, burkaç taktikleriyle mahvediyor filan. Ondan sonra yeniyor. Çok büyük bir savaşı kazanıyor. Ondan sonra da Delhi'yi, Lahor'u, bu Agra bölgesini filan falan alıp çok kısa sürede imparatorluğunu kuruyor. Çok az kuvvetle yani. Babür Şah'ın büyüklüğü de buradan gelir. Aslında öncesi de var. Tabii Babür Şah dediğim gibi öncesi süreçte bu bin beş yüz sekizde filan öncesinde o Pakistan'daki şey e, Pakistan, Afganistan bölgelerini ele geçiriyor. Ondan sonra bir sefere filan çıkıyor Hindistan'a ama tam bu dönem biliyorsunuz arkadaşlar e, Doğu Anadolu'da Türkmenler Şah İsmail'in çevresinde toplanıyor. Bunu duyuyor Babür Şah. Aynı dönem Doğu'da işte Şeybanilere karşı, Özbek Hanı'na karşı da Şah İsmail Doğu'ya gidip savaşıyor ya. Savaştığı için, bunu duyduğu için Babür Şah direkt gidiyor. Şah İsmail'le birlik oluyor arkadaşlar. Sünni iken direkt Şiiliğe geçtiğini söylüyorlar. Kendisi Babürname'de bunu açıkça yazmamış. Bu dönemi fazla belirtmemiş ama Şah yani Safavi kaynakları bunun Şii olduğunu, Kızılbaşlık taktığını, Sünnilikten Şiiliğe geçtiğini ve Şah İsmail'in ordusuna destek olarak, iyi bir komutan olarak burada Semerkant'ı işte şeyi yendikten sonra Şah İsmail Özbek Han'ı yenip Şeybani'nin kafatasından biliyorsunuz kadeh yaptıktan sonra Semerkant'ı, Buhara'yı ele geçiriyor arkadaşlar. Yani Şah İsmail'in desteğiyle, Safavilerin desteğiyle öncesinde aslında burada ele geçiriyor. Ama şöyle bir durum var. Semerkant ve Buhara Sünni. Özbekler de burada. Bunlar da Sünni olduğu için yönetici tayfa burada. Bu Şiiliği istemiyorlar. Semerkant'taki bu Sünnilikten dolayı istemiyorlar. Ee, bu da Şah İsmail'e desteğinden dolayı Şiiliği savunduğu için burada böyle bir ayaklanma falan çıkıyor. Ondan sonra bu Özbeklerin ayaklanmasından dolayı ne oldu ya? Bağlantı mı kesildi? Görüldüğü gibi her şey din temelli sorunlar ve çıkarlar üzerine demiş. Ee, Esenlikler hocam, final ödevimi yaparken sizi dinliyorum, seviliyorsun. Teşekkür ederim Bora Yürükoğulları. Sağ olun. Size de başarılar diliyorum. Hocam Timur kaç nesil önceki atası demiş. Ee, bunun babası Timur'un torunu. Yani bunun babası Şey Ömer Şeyh Mirza ya baba tarafından yani babası bu Timur'un e, Miran Şah, yani Miran Şah'ın torunlarının, o zaman ne oluyor? Dur bakayım. Timur'un oğlu Miran Şah'ın torunu şey Ömer Şeyh Mirza. Dolayısıyla bunun babası oluyor. Kaç nesil öncesi oluyor? İşte hesap edin. Yani Timur'un oğlu Miran Şah'ın torunlarından geliyor yani. Torunu olan Ömer Şeyh Mirza'nın oğlu oluyor. Kaç nesil? Dört nesil öncesi mi oluyor? Yani dört nesil öncesi oluyor. He. Ana tarafından da dediğim gibi Cengizlere dayanıyor. Ana tarafından da bu Çağatay Han'ı Yunus Han'ın e, kızı Kutluk Nigar Hanım. Ana tarafından öyle. Dediğim gibi ana tarafında Moğolluk var ama Moğolluğu kızıyor. Çünkü dediğim gibi bu Şeybanilerle, Özbeklerle çok şey yaptığı için, uğraştığı için nefret ediyor arkadaşlar. Hatta ordusunda Moğol konuşmayı da yasaklıyor. Moğolca konuşmayı da yasaklıyor. Başta yayının başında da dedim ya. Buna Moğol Moğol diyorlar. Moğol İmparatorluğu, hani Türklük nefretinden dolayı. Yani herhangi bir böyle büyük bir imparatorluk kuran, büyük böyle yapılar yaptıran falan böyle bir adamı Batılılar bilinçli bir şekilde Moğol yapacak. Hani Türklere herhangi bir medeni vasıf atletmemek için. O yüzden Moğol diyorlar. Yalan. Adam kendisine Çağatay Türklüğüyle, Çağatay Türkçesiyle gurur duyuyor. Hatta Moğol, Moğolcayı yasaklıyor arkadaşlar. Yani ordusunda, tamam mı? Moğolca konuşamıyorlar. Moğol kökenliler bile. Moğolca konuşamıyorlar. Çağatayca konuşuyorlar. Zorunlu. Gizli gizli kendi aralarında Moğolca konuşuyorlar. Duysa Babür Şah direkt bunların ellerini kestiriyormuş. O kadar nefret ediyor yani Moğolluktan. Ama dediğim gibi ana tarafı Moğol. Moğol köken. Yani Cengiz Han'a dayanıyor. He, dünyanın tarihini biz yazmışız hocam demiş. Ee, devletin adına da Mughal diyorlar hocam. O olay doğru mu? Kendileri demiyorlar. Kendileri Babür, Babürlü. Yani kendileri kendisine Türk diyor adam. Ben Türk soyluyum diyor. Kendisine Timurlu diyor. Yani kendi soyuna yazdığı dönem Timurluyuz biz diyor. Timurlu soyundanız diyor. Ve Türklüğüyle de gurur duyuyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar ta bu Şah Cihan dönemine kadar Sanskritçe konuşmayı da bilmiyorlar. Sadece Çağatayca konuşuyorlar. Adamlar diline bak, adamlar Türkçe konuşuyor ya. Adamlara sen nasıl Moğol diyebilirsin? Çağatayca konuşuyor adamlar. Moğolcayı da bilmiyorlarmış zaten. Öyle söylüyorlar. Yani dediğim gibi Çağatay Türkçesiyle e, şeyi biliyorlar. İyi, Farsçayı biliyorlar. Farsça konuşabiliyorlar. Farsçayı çok iyi biliyorlar. Farsça ve Türkçe konuşuyorlar yani. Böyle bir durum. Ee, Babür Şah'ın bir de şahlık olayı var. Müthiş bir hayatı var. Önce cehennemi yaşamış. Hayatının sonunda da cenneti çok seviyorum. Koleksiyonunu yapıyorum demiş. Cengiz gerçekten koleksiyonu yapılacak bir adam. Dediğim gibi biraz önce bahsettim ya. Safavilerin desteğini de alıyor.
Tamam mı? Burada Şiiliğe geçmiş gibi görünüyor en azından. Ya kimileri Şii oldu diyor da bence görünüyordur. Takılıyordur öyle. Kızılbaşlık falan da takmış. Buradaki hani Türkmenlerin desteğini almak için o Semerkant'ı çok aşık. Semerkant'ı ele geçirmek istiyorum diyor. Nefret ediyor ya Özbeklerden işte. Şeybani'den filan. Dolayısıyla şimdi destek bulunca da diyor ki ben ele geçiririm işte. Ondan sonra ele geçiriyor zaten. bin beş yüz on iki yıllarında ele geçiriyor. Ama e, ne oluyor? Aslında burada şöyle bir durum var. Tabii ayaklanıyor, Özbekler ayaklanıyor filan. Aslında Semerkant'tan, Buhara'dan çekilmesinin bir sebebi de şu. bin beş yüz on dörtte Çaldıran Savaşı'nda biliyorsunuz e, Yavuz Sultan Selim'e yenilince Şah İsmail e, doğuya doğru çekilince e, elini eteğini de çekince artık bu doğudaki seferlerinden de elini eteğini çekince orada Özbeklerle baş, baş başa kalıyor yani. Özbeklerle baş başa kalıyor. Dolayısıyla o yüzden çekilmek zorunda kalıyor zaten Semerkant ve Buhara'dan güneye tekrar işte Afganistan'a çekilmek zorunda kalıyor. Yoksa yine elinde tutabilirdi yani. Burada Safavilerin desteği devam etseydi olurdu. Ama sonraki süreçte bu sefer Şiiliği bırakıyor, öyle görünüyor. Sünni'ye geçip Osmanlılarla iletişime geçiyor. Osmanlılarla arayı düzeltiyor. Osmanlılardan destek alıyor. Kanuni Sultan Süleyman'la şeyle e, durmadan mektuplaşıyor. Ondan sonra da işte Kanuni Sultan Süleyman diyor ki bende iyi toplar var. Ondan sonra bak diyor burada diyor Venedikler çok iyi toplar yapıyor. Çok iyi tüfekler yapıyor. Bizim diyor işte buradaki Mustafa Rumi bu işlerle iyi uğraşıyor. Bak diyor sen bu Mustafa Rumi'yi al. İşte Venediklerle de iletişime geç. Yeni yeni nesil toplar var. Ondan sonra bu toplarla sen Hindistan'ı fethedebilirsin. Babür Şah da zaten bunu istiyordu. Ondan sonra tamam diyor. Ondan sonra zaten şey yapıyor. İşte bu Mustafa Rumi Topçu Birliği'ni kurduruyor. İşte yeni nesil tüfekler falan getirtiyor. Buradaki bazı Türkmenlere falan da yani Safavilerden öncesinde dediğim gibi kardeşim e, burada aslında bu ünlü Panipet'te Savaşı'nda e, bu İbrahim Ludi'yi yenmesinin sebebi bu e, Mustafa Rumi'nin Topçu Birliği'yle kendi işte Karluk ve bir kısım Türkmen süvarilerine tüfek, onları tüfekle silahlandırması, teçhizatlandırması. Bunların etkisinden dolayı zaten bu işte elli altmış bin kişilik orduyu çok rahatlıkla yeniyor. Kendi on bin kişilik ordusuyla. Ondan sonra zaten dediğim gibi işte bu Delhi, Lahore'u falan Agra'yı çok hızlı bir şekilde ele geçirip buradaki şeyin çoğunluğuna, Hindistan'ın çoğunluğuna hakim oluyor. Buradaki büyük zenginliklere hakim oluyor arkadaşlar. Ondan sonra zaten e, hayatının son dönemlerine doğru güneye doğru, güney bölgelerine doğru da seferlere çıkıyor zaten. Ondan sonra Güneydoğu'daki Hindistan bölgelerini filan buralarda ele geçiriyor. Hümayun Şah da onun oğlu Hümayun Şah da bunu devam ettiriyor zaten. Bizimkiler yardım etmiş Babürlere güçlenmeleri için demiş. Dediğim gibi işte aynen.
Yayın dondu. Şu an yayın iyi galiba. Şu an sıkıntı yok. Eh, güzel kadın olmayan yere pek giresi olmuyor bizimkilerin zenginlik falan hikaye demiş. Hem zenginlik hem kadın. <laughs> İkisi bir arada. Müthiş zenginlik var arkadaşlar. Yani o Delhi Sultanlığı'nda müthiş biliyorsunuz altın gırla gidiyor zaten orada. Altın gırla gidiyor. Ya çok önceki dönemlerden itibaren arkadaşlar hem zengin hem nüfus fazla hem nüfusu uysal. Ya çoğunluğu Hindu biliyorsunuz or- oradaki o sistemden dolayı, kast sisteminden dolayı uysal insanlar. Yani öyle savaşçılık mavaşçılık hak getire. Bunları sen kolaylıkla yönetebilirsin. Büyük zenginlik, mal fazlalığı elde edebilirsin. Büyük zenginliğe ulaşabilirsin. Adamlar kast sisteminde yaşıyorlar sonuçta. Uyuşuklar yani, koyun gibiler. Nüfus koyun demiş bak ne güzel. Yani o yüzden e, bunu ta bizim önceki Gaznelilerden itibaren bizim Türkler fark ediyor. Yani daha öncesinde aslında Türk şairlerden itibaren ama Türk şairler tabii ki e, Pakistan ve Afganistan'a hakim olabiliyorlar. Hindistan'ın asıl bölgelerine giremiyorlar. Yani o Delhi'ye Melih'e falan gidemiyorlar. Yani Hint e, şey Indus Nehri boylarında sadece hakimiyet kurabiliyorlar. E, sonraki Gazneli Mahmut birazcık daha güneye inebiliyor Hint boyları boyunca. Ama o da Babür Şah kadar inemez tabii ki. Ama o bile o Kuzey Hindistan'a hakim olmasıyla bir sürü sefer var. Orada büyük altınlara, büyük zenginliklere sahip olmuştur. Bunu biliyorlar zaten arkadaşlar. Türkler bunun farkındalar. Dolayısıyla o zenginliğe ulaşmak için Babür Şah da bunu bildiği için ne yapıyor? Bu coğrafyalara hakim oluyor. Ve burada büyük bir imparatorluk kuruyor gerçekten de. Çok büyük bir imparatorluk. Çok zengin bir imparatorluk. Dünyanın en kalabalık ve en zengin imparatorluklarından, en güçlü imparatorluklarından bir tanesi. Bu da bir Türk imparatorluğu. Çünkü yöneticiler Türk arkadaşlar ve Türkçe konuşuyorlar. Dediğim gibi. Yani ta buradaki Şah Cihan'a kadar bunlar e, Sanskritçe falan bilmiyorlar. Yani böyle bir şey bilmiyorlar. Peki neden yıkılıyor demiş. Neden yıkılıyor? <laughs> Kaçar Hanedanı'ndan dolayı. Avşar Nadir Şah'tan dolayı. Tabi e, burada Evren Gizip, Evren Gizip çok zarar veriyor arkadaşlar. Şimdi hani ben dedim ya Ekber Şah burada böyle bir universal din oluşturmuştur. E, Babür Şah'ın torunu. Yani Hümayun Şah'tan sonra gelen e, Ekber Şah. Benim çok sevdiğim bir şah. Gerçekten böyle e, filozof bir şah. Ondan sonra böyle tam böyle bir kozmopolit. Kozmopolit de bir din yaratmış. Böyle bir ortam yaratmış. Gayet felsefeyi işlemiş, güzel yapmış. Ama e, maalesef Sünniler e, bu işten hiç hoşlanmıyorlar. Bu işten nefret ediyorlar. O yüzden e, bu sonraki Cihangir Sünniliğe geçiyor. Sünniliğe tekrar Ekber Şah öldükten sonra Sünniliğe geçiyor. Cihangir de bin altı yüz beş bin altı yüz yirmi yedi arasında hükmediyor. Bunun döneminde de yine iyi devam ediyor. Sonra bir iç savaş dönemi var tabii. İç savaş dönemi yaşıyor. Bu Cihangir döneminin sonları filan. Ondan sonra bu iç savaşta biraz güç düşürüyor Babür Şahlar. Ondan sonra Şah Cihan geçiyor. Şah Cihan dönemi de yine Şimdi bu Evrengezip arkadaşlar döneminde Nakşibendiliğin de etkisiyle, tamam mı? Nakşibendiliğin de saraydaki etkisiyle, bir de atalarından da atalarının böyle kozmopolit inançlarından da nefret ettiği için arkadaşlar iyice şey yapıyor. Böyle e, şeriatçı oluyor. Aşırı şeriatçı ve şeriatçılığı buradaki bu Hindu kitlelere de uyarlamak istediği için onlar üzerinde de büyük tepki görüyor Hindu kitlelerden. Çünkü nüfusun çoğunluğu Hindu arkadaşlar. Yani o dönem nüfusun yüzde seksenine yakını zaten Hindu. Hindu olduğu için nefret ediyor Hindi kitleler ve çok büyük güçten düşürüyor devleti bu şeriatçılığı, bu Evrengizbin. Ondan sonra tabii karışıklıklar, güçten düşme, aynı dönemler, tam da bu dönem yani e, İngilizler yavaştan yavaştan buradaki Portekizlerden sonra İngilizler de yavaştan yavaştan burada bu e, Babürlerin bu ticaret yollarını da kesmeye başlamışlar. Hem denizde hem karada filan tam güçten düşürürken biliyorsunuz bu Nadir Şah da bu Safaviler bu doğudan gelen Afganlar tarafından yıkıldıktan sonra biliyorsunuz e, Kaçar Hanedanı e, Safavileri tam olarak ortadan kaldırıp burada güneye sefere çıkıyor. Babürlerin güçten düştüğünde duyduğu için güneye sefere çıkıyor. Ondan sonra zaten e, bin dokuz yüz şey bin yedi yüz otuzlarda filan zaten tamamıyla Babür İmparatorluğu'nu yıkıyor. Zenginlikleri yağmalıyor, talan ediyor. Ondan sonra bırakıp geri dönüyor zaten. E, buraya burada bir hakim olma durumunda da gitmediği için ondan sonra en son e, İngilizler e, olaya el koyuyorlar. Buraları tamamıyla ele geçirmeye başlıyorlar her yönden arkadaşlar. Buraların zenginliğini. E, yine görüntü gitti. Ya kusura bakmayın ya. Elim değdiği için galiba oluyor. Masayı da salladığım için. Ama dediğim gibi e, Babürler bayağı bir sürede Hindistan'da kalmışlar abi. Bu Hindistan'da günümüzde bizimkiler var mı demiş. Asimile olmuş çoğunluğu. Yine Türk kökenler kuzey bölgelerde yaşıyorlar. Kendi Türklüklerini hatırlıyor. Asimile olmuşlar, karışmışlar. Ondan sonra kimiler Araplaşmış. E, Sünni Müslümanlıktan dolayı Araplaşmışlar. E, kimileri İranileşmişler. Kimileri Hintler içinde erimişler yani. İngilizler Hindistan'da bölüne taktiği uyguluyor. Hepsini birbirine düşürüyor. Aynen oradaki küçük küçük bu Babürlerin küçük küçük beylerini, yani bu feodal kalıntılarını filan şey yaparlar. İşte bu İngilizler birbirlerine düşürürler bunların. Hint kökenleri, Türk kökenleri, işte bu Farsi kökenleri filan falan kuzeydeki birbirlerine düşürüp işte ondan sonra oraları güzel güzel sömürürler. Ondan sonraki dönem aslında sömürge dönemidir zaten. Bunu da görüyoruz arkadaşlar buralarda. Ay.
Buryatların Budizm'le etkilenme sebeplerinden biri Babürler midir hocam demiş. Evet. Etkilenme sebeplerinden bir tanesi Babürler. Babürler ya burada bu kozmopolit yapıdan dolayı Evrengizip'e kadar burada Budizmin etkisini biz çok fazla görüyoruz. Orta Asya'ya doğru olan etkisini çok fazla görüyoruz. Gerçekten. Babür'ü iyi yağmalamış İngiliz Doğu Hindistan şirketi. Zaten Hindistan Doğu yani İngiliz Doğu Hindistan şirketinin bütün devletlere sonradan etki etmesi, bu masonik yapılanma, hani Illuminati falan falan diyorlar ya. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı bu büyük zenginliklerden dolayı çok büyük zenginleşirler. İşte sonraki dönem bunların torunları bütün bu dünya devletlerinin ekonomisine hakim olurlar. Dolayısıyla siyasetine de hakim olurlar. Ee, biz de ya kendimiz ya da din mahvediyor demiş. Bu işler böyle kardeşim. Dincilik böyledir, mahveder, bitirir.